Evet değerli dostlar. Şu anda Avrupa konutlarındayız. Tem Avrupa konutlarında. Şöyle. Şimdi bu kartı niye gösteriyorum? Şu elimde gördüğünüz elektronik kart. Burada on sekizinci blokta bir teste geldik. Teste geldiğimizde tüketiciden şunu öğrendik, duyduk. Buraya gelmiş bir tane vatandaş servis. Adamın kartını habersiz sökmüş. Bu kesinlikle değişmesi lazım. Efendime söyleyeyim. Ee, bu değişmesi lazım. Efendime söyleyeyim. Yüksek meblağlar, ben diyeyim yani ee, iki bin lira kadar falan bir meblağlardan bahsetmişler. Yani buradan şunu söylemek istiyorum. Ben iki bin liraya yeri geldi cihaz taktım. Ee, kombi taktım. Montajı falan dahil. Yani böyle sahtekarlık, böyle düzenbazlık olmaz. Adama sen bir kere danışacaksın teknik servis olarak. Ben senin işini yapayım mı yapmayayım mı diye. Yani yazık, yazık. Bu insanlara bir şeyleri zorunlu tutup da işte bu kartı değiştirmen lazım falan, bunlara gerek yok. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın nereden nereye. E buradaki kardeşim de beni bir yerden telefonumu almış. Ee, bizi buldu. Nasip kısmet tabii bu işlerde. Şu anda layıkıyla işini yapacağız. Onun dediği fiyatın e, daha önceki gelen şahıslar kim bilmiyorum. Ama onların söylediği fiyatın üçte birlerine kadar bu iş bitiyor. Ne diyeyim buradan? Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Kombi servisi olarak adaletli, şerefli, dürüst, namusluca çalışmaya devam inşallah.